İHA'lar son yıllarda çok hızla gelişti. Otonom ve sürü halinde uçanlarını durdurmak neredeyse imkansız hale geldi. Bunları düşürmek tabii bir sürü yöntem geliştirildi. Ama bu yöntem, yöntemlerin en etkilisi bunlara karşı, bunları patlatan, havada vuran İHA atmak. Bunun üzerine biz de kendi çözümümüzü, Türk tipi milli çözümümüzü ürettik. Otomatik olarak bu tüpten atılıyor. E, hedefe doğru yöneliyor. E, hedefe yaklaşınca kendi arama sistemiyle, seeker dediğimiz optik arama sistemiyle e, hedefi ya üzerinde patlıyor, ya silo halindeyse içinde patlıyor. E, oldukça geniş bir yarı çap içerisinde, yani vurmasına gerek yok hedefi. Çok etkili e, harp başlığı var. Bu çok etkili harp başlığıyla hepsini düşürüyor. Bu yapılan çalışma tamamen Türk mühendislerin, Türk firmalarının en ufak vidasına kadar, her şeyine kadar yaptığı bir çalışmadır. Biz çok iyi biliyoruz ki bu e, uçup ilk e, saldırı e, İHA'sına düşürdüğü andan itibaren dışarıdan aldığımız parçalar o, olacaksa bunların hepsine ambargo konacak. O yüzden biz mümkün olduğu kadar her şeyi buradan yapmaya ve almaya çalıştık ve becerdik bunu da. Ekibe teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlısı olacak.